Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet. Geçtiğimiz günlerde Çatalca'dan böyle kokinalar toplamıştım. Bunlar da güzel klasik yılbaşı buketlerinden hazırlamıştım. Ama farklı olarak bir de böyle versiyonlarını bulmuştum. Bu kokinalardan şimdi güzel bir kapı süsü yapacağım. O zaman hadi başlayalım. Malzemeler: sıcak silikon tabancası, kokina bitkilerinin uç kısımları, bir de böyle önüme gelen kuru yapraklardan topladım. Alt zemini bunlarla hazırlamayı düşünüyorum. Ve topladığım böyle kırmızı meyveler. İlk önce 33 santim çapında ortalama olarak 4-4,5 santim genişliğinde olan bir halka hazırladım. Bunu böyle bildiğimiz klasik karton kutu parçalarından hazırladım. Hatta şöyle ek yerleri var. Elimdeki malzemeyi kullandığım için bu şekilde hazırlamış oldum. İçinin boş olmasını istediğim için içini de kestim. Böyle hazırladım. O aşama gayet basit olduğu için çekmedim. Alt kısma direkt olarak bu karton görüntüsünü istemediğim için, çünkü kokineyi koyduğum zaman illaki böyle boşluklar görünecek. Bu görüntüyü engellemek için şöyle yapraklarla zemini kapatacağım. Şu şekilde yaprakları alt kısma yapıştırıyorum. Şuradan ufak bir kırpma işlemi yapabilirim. Ya da belki de iç kısmına doğru da yapabilirim. Bu şekilde bitirdim. Çelengin alt zeminini böyle hazırladım. Bitti. Şimdi de kokina bitkisinin kavisine doğru böyle sanki bir yuvarlak olacakmış gibi kavis yönünü içeri alarak böyle yapıştırmaya başlayacağım. Yaprağı sabitlemek için birkaç yerinden daha silikon vuracağım ki sağlam olsun yapıştırma işlemi. Sanki bir yapbozu tamamlarmışçasına ekliyorum. Çelenk işlemimi bu şekilde bitirdim. Şimdi sıra süsleme aşamasında. Şu içteki parçaları da belki birazdan keserim. Şöyle kozalaklar var bir de. Kozalaklarla şöyle ekstra bir süsleme yapacağız.
Kokinalardan hazırlamış olduğum kapı süsünü umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aşağıya yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bal, bir şey söyleyeceğim. Bir saniye sadece sessiz olursan video çekeceğim, tamam mı anneciğim? Kalın.
Hoşçakalın.
Yes.